Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sefir'in dizisinin başrol oyuncusu Tuba Büyüküstün dergi için kamera karşısına geçti. Ve ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.